Merhaba değerli takipçiler. İki video arasında bile sizlerden sorular gelmiş. Onlara da baktım şimdi. Diyorsunuz ki Bilal Bey, peki Kerem Bürsin ile Hande Erçel evlenecek diyordunuz. Amerika'ya gidiyorlar kariyer yapmaya, okumaya, eğitime. Ne zaman evlenecekler? Yahu kardeşim, Amerika'ya gidiyorlar. Evet, bu videoda ben onu anlattım. Biraz önceki videoda anlattım, seyrederseniz. Amerika'ya gidiyorlar. Amerika'da evlenilmez mi? Amerika'da evlenmek çok kolay zaten. Git Las Vegas'a. Orada Las Vegas'ta arabanın içinden inmeden evleniyorsun. Böyle yanaşıyorsun. Küçücük kiliseler var. Küçücük. McDonald's'larda hamburger satarlar ya, arabayla yanaşırsın penceresinden hamburgercinin, alırsın paketini, paranı ödersin. Evlilikler de Las Vegas'ta arzu edersen öyle oluyor. Var öyle. Arabanla yanaşıyorsun gelin damat. Arabayla yanaşıyorlar. Veriyorlar defterini o pencereden. Hemen orada arkada bilgisayar hop pat pat basıyor mühürü. Müziği de açıyor orada. Karı koca ilan ettim sizi diyor. Papaz, rahip. Rahip. Evlenebilirler. Bakarsınız Las Vegas usulü evlenirler. Böyle evlenirler. Yani evlilik dediğin iki taraf razı olduktan sonra o kadar zor bir şey değil. Hele her şeyin kolayının olduğu Amerika'da asla değil. Şimdi Kerem Bürsin aynı zamanda yapımcı. Kerem Bürsin aynı zamanda hem oyuncu hem de yapım şirketi var ve o yapım şirketinin ilk sinema filmini üretmek üzere bir proje üzerinde çalışıyorlar. Aşk Köpekliktir isimli Ahmet Ümit'in 10 tane aşk öyküsünden meydana gelen bir kitabı var. O kitaptaki son öyküyü çekmek istiyor Kerem Bürsin ve onun ortağı, Kerem Bürsin'in yapım şirketindeki ortağı bu öyküyü çekmek istiyorlar. Başrolde Kerem Bürsin oynayacak. Erkek başrolde Kerem Bürsin oynayacak. Kadın başrolde kim oynayacak? Hadi bulun bakalım. Hadi bulun. Daha açıklanmadı ama bence %100 Hande Erçel oynayacak. Onların <laughs> birlikte ilk sinema filmi olacak bu ve bence çok da güzel olacak. Çok da başarılı olacak. Bu Aşk Köpekliktir. Ahmet Ümit'in müthiş bir aşk kitabı. Sinemaya uyarlamak için çalışıyorlar şu anda Kerem Bürsin projenin üzerinde. Aşk imkansızı ümit etmektir. Aşkın göz kamaştıran yanılsamasını, muhteşem bencilliğini, karanlık cesaretini, görkemli yıkıcılığını anlatıyor bu kitaptaki öyküler. Kitapta 10 tane hikaye var. Sonuncuyu film yapacaklar. Kerem Bürsin'in ısrarla üzerinde çalıştığı, aylardır üzerinde çalıştığı, bu Sen Çal Kapımı dizisi bittikten sonra da çalışmalarını hızlandırdığı proje bu.
Brave Born isimli film şirketi var. Brave Born Films adında bir yapım şirketi var Kerem Bürsin'in. O şirketten yapacaklar bunu. Aşk Köpekliktir filmini. Yönetmen koltuğunda kim oturacak? Bürsin'in çok sevdiği, çok inandığı, çok güvendiği, çalışmalarını çok beğendiği Sen Çal Kapımı dizisinin yönetmeni Altan Dönmez olacak. Altan Dönmez, Kerem Bürsin'in zaman zaman ilk projesinde, Türkiye'ye ilk geldiği zamanki projesinde de birlikte çalıştığı yönetmen ve Altan Dönmez bu sinema filminde, Kerem Bürsin'in hazırladığı bu sinema filminde çekecek. Başarılı olacağına inanıyorum ve daha açıklanmadı ama dediğim gibi bence başrolde bu aşk filminin başrolünde Kerem Bürsin'le Hande Erçel oynayacak. Ben şeyi düşünemiyorum değerli takipçiler. Kerem Bürsin de Hande Erçel de başka oyuncularla oynadıkları zaman ne düşünecekler acaba? Hande mesela başka bir erkek oyuncuyla bir aşk filmi oynuyor. Kerem Bürsin profesyonel tabii. Hepimizden profesyonel, <laughs> herkesten daha oyunculuk anlamında işinin bir numaralı ustası ama yine de aşık olduğu kadının bir başka erkekle aşk filminde, aşk dizisinde oynaması, ya, işimizi yapıyoruz diyorlar ama yine de Kerem Bürsin bir kadınla aşk filmini çevirse Hande ne hisseder? Hande Erçel ne hisseder? Ben gerçek hayattan oyuncular biliyorum. Özellikle kadın oyuncular kocasının, sevgilisinin oynadığı sete sık sık ziyarete gidiyor. Çeşitli sebeplerle. Asıl niyeti orada set içinde sevgilisinin, kocasının bayan oyuncularla arasının nasıl olduğunu gözetlemek, tespit etmek. Hande Erçel yapar mı bunu sizce? Kerem Bürsin ileride bir başka başrol oyuncusuyla, kadın başrol oyuncusuyla dizide, filmde oynarsa Hande Erçel pat diye sete basar mı? Seti basar mı? Ne dersiniz? Basar, <laughs> bence basar. Ya basar anlamında yani kötü niyet değil. Mesela Aynen Aynen dizisinin setine çok gidiyordu biliyorsunuz değil mi? Pastalar yaptırıyordu ziyarete. Orada arkadaş, hepsi arkadaş. Hande de arkadaş. O dizideki bayan oyuncular falan birbirleriyle, Hande ile arkadaşlar, Hande Erçel'le. Orada art niyet, başka bir niyet yok da. Mesela Fahriye Evcen yapar bunu. Fahriye Evcen çok seviyor kocasını ve kıskanıyor. Onlar birbirlerini gerçekten çok seviyorlar. Fahriye Evcen mesela Burak Özçivit'i gider setinde eğer böyle kadın oyuncularla falan gidiyordur yani diye düşünüyorum. Peki şimdi Son Yaz dizisi yayından kalkıyor. 26. bölümde final yapıyor ve diziyi seyredenler, dizinin fanları çok üzgünler. Fox TV'de yayınlanan bu dizinin yayından kalkmayı hak etmediğini söylüyorlar ve Sen Çal Kapımı dizisiyle mukayese ediyorlar dizilerini. İşi abarttılar. İşi abarttılar. Tamam, acınızı, üzüntünüzü anlıyorum. İnsanların sevdikleri bir yapımın yayından kalkması tabii ki canlarını sıkar, onları üzer. Hele ki o oyunculara bir gönül bağı, karakterlere bir gönül bağı konuluyorsa ki, kuruluyorsa ki kuruluyor elbette. Ama gidip de bir başka ve üstelik çok başarılı olmuş bir diziyi karalamayın. Buna hakkınız yok. Sen Çal Kapımı dizisi uluslararası bir proje haline geldi. Önce lokal, Türkiye içinde bir yaz dizisi olarak başladı. O kadar beğenildi, o kadar sevildi ve dünya çapına ulaştı. Kışa da devam etti. Kış sezonunda da devam etti. Ta bir dahaki yazın ortasında bitti Sen Çal Kapımı dizisi. Sen Çal Kapımı dizisiyle mukayese ederek, kötüleyerek, işte ona müsamaha gösterdiğiniz, onu devam ettirdiğiniz filan. Sen Çal Kapımı dizisinin kazandırdığı parayı siz kazandırabilir misiniz? 60 ülkeye satıldı ya Sen Çal Kapımı dizisi. Ve bütün bu gelir Fox'a kazandırdığı parayı, Fox'a Sen Çal Kapımı dizisi 10 dizinin, 15 dizinin kazandırdığı parayı kazandırdı. Yurt dışından o çuvallarla dolarlar geldi Fox Türkiye'ye. Yani onun için lütfen söyleyeceğiniz lafın nereye gittiğini düşünün de söyleyin. Böyle bir şey doğru değil. Sen Çal Kapımı dizisiye göre gösterilen tolerans son yaza gösterilmemiş. Olur mu öyle şey? Yani bir de Sen Çal Kapımı dizisi başladığı zaman, yaz sezonunda başladı. Başladığı zaman 9 reytingle başladı. 9 reytingleri gördü birkaç hafta. 8 reytingleri gördü birkaç hafta. Kışın 4 reytinglerdeydi. Yani öyle torpille morpille dizi yürümez. 2 bölüm, 3. bölüm atarlar diziyi yayından, paketlerler gönderirler. Sen Çal Kapımı dizisi 9 milyon tweet'e ulaşarak dünya rekoru kırdı. Sosyal medyada, Twitter'da. Yani bir de şu var, dizi final yaptı değerli takipçiler. Sen Çal Kapımı dizisi final yaptı ve kaç hafta geçti üzerinden. Ama bu son hafta mesela en çok haftanın en popüler dizi çiftleri sıralaması yapılıyor. Sosyal medyadan oylar yağıyor dizi çiftleriyle ilgili olarak. Sen Çal Kapımı dizisinin baş karakterleri Ed Ser çiftine 2 milyon 2 milyon 221 bin 160 oy çıktı.
2 milyon 221 bin 160. Yani dizi yok ortada ya. Dizi bitti. Haftalar önce yayından kalktı. Haftanın en popüler, en beğenilen dizi çiftleri sıralaması yapılıyor. 2 milyon 221 bin 160 tweet atılıyor ed ser için. Yani haftalar ve ikinci oldu sıralamada. İkinci oldu. Yani bu böyle bir başarı elde etmiş bir dizi yok. Son Yaz dizisi niye kalkıyor? SÇK'ya Sen Çal Kapımı gösterdiğiniz toleransı niye göstermiyorsunuz? Olmaz öyle şey. Bırakın Allah aşkına. Acınızı yaşayın, tamam. Ya da mücadele edin. Enerjinizi dizimiz yayından kaldırılmasın. Bunun gerekçelerini ortaya koyarak mücadele edin. Bırakın. Bu arada bir haber. Filistinli fanlar Kerem Bürsin için 50 fidan diktiler ve bu diktikleri fidanların videolarını dikerlerken yolladılar. Onlara da selam olsun Filistinli fanlara ve dünyanın her tarafından hayranları Kerem Bürsin'in El Türkiye dergisindeki röportajını okumak için dergiyi istiyorlar. Dergiyi ellerinde alıp okumak istiyorlar. Fotoğrafları dergi kağıdında görmek istiyorlar. Ve Türkiye'deki fanlara, fandomlara, fan kulüplerine, Sen Çal Kapımı dizisi Kerem Bürsin'le ilgili fan kulüplerine sürekli olarak mesaj yolluyorlar. Bize dergiyi yollayın, parasını istediğiniz hesaba yatıralım diye. Meksika'ya 40 tane dergi gitti. El dergisi. Kerem Bürsin'in kapak oldu. Brezilya'dan istiyorlar, Kolombiya'dan istiyorlar, İspanya'dan, her yerden istiyorlar ve Türkiye'deki fanlar bu arzuya, bu isteğe uyarak dergiyi her yere yolluyorlar. Bu da çok güzel bir yardımlaşma. Peki, beğendiyseniz beğen yapın, abone değilseniz abone olun ve sevdiklerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza da bu kanalı tavsiye edin. Görüşmek üzere sevgiyle.